Yopmail hesap çalma videosuna hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yopmail hesapları nasıl çalınır arkadaşlar sizlere öğreteceğim arkadaşlar. Buraya arkadaşlar şöyle ee, bakın. Gelip buraya arkadaşlar çalacağınız hesabı sallayacaksınız arkadaşlar. Diyelim ben şu anda sallayacağım hesabın ismi arkadaşlar X M N yapacağım. X M C yapacağım. X M C. Bakın arkadaşlar bunu yapıyorum. Ve bunu arkadaşlar şöyle buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle buradan çıkıyorum. Geliyorum arkadaşlar şöyle ee, şuradan Google'e giriyorum arkadaşlar. Google'e Google'e arkadaşlar yopmail yazacaksınız arkadaşlar. Yopmail yapıyorsunuz. Şöyle buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bazen arkadaşlar şurada e, Google hata verebilir arkadaşlar. Şuradan böyle yopmail uyarladı diyebilir arkadaşlar. Onu da size öğreteceğim. Nasıl düzelteceğini. Z X C M miydi? X M X C X C M yapacağız arkadaşlar. X C M et yopmail nokta com arkadaşlar yapacağız. X C M yokmuş arkadaşlar. Şimdi başka bir hesap çalalım, başka bir şey uyduralım arkadaşlar. Ee, X M S yapalım arkadaşlar. on altı kişi arkadaşlar olmaz, ben buna güvenmiyorum arkadaşlar. Banlanabiliyor. Ee, çünkü banlanabiliyor arkadaşlar. Banlansa zor hesap alınıyor arkadaşlar. S N X yapacağım. S N X yaptım ve böyle bir şey çıktı. Buna gidelim arkadaşlar, bir deneyelim. S N X et yopmail nokta com S N X et yopmail nokta com S N X yopmail nokta com arkadaşlar yapacağım. Böyle. S N X et yopmail nokta com S N X et yopmail nokta com arkadaşlar yapayım bunu.
Showtime.
Şöyle bunu yapıyorum arkadaşlar. Gelip buraya arkadaşlar. Şuradan çıkacağım arkadaşlar şöyle. Buraya geleceğim arkadaşlar. Burası sayfayı yenileyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle yapıp yine böyle yapacaksınız. Ve kod geldi arkadaşlar. iki yüz seksen yedi sekiz yüz kırk dört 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 yapacağım arkadaşlar. Ee, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar inşallah hesabımız banlanmaz arkadaşlar. Banlanırsa geri almaya çalışacağım da. Bayağı bir zor arkadaşlar.
Kilitliymiş hesap. Kilitli olabilir arkadaşlar. Ee, ama on altı kişi nasıl kilitli olur ki? Kaç kupaymış bir bakalım. Kaç kupaymış? beş bin kupaymış. Sildim. Şöyle sildim arkadaşlar. Ee, kilitli çıktı. Başka bir hesaba bakalım arkadaşlar. Ee, neye bakalım? Ee, Y M S. Y M S. Y M Y M C yapalım arkadaşlar bir. Y M C. Bu Supercell değil arkadaşlar. Bakın Supercell de bu. Supercell değil arkadaşlar. Ee, başka bir şey yapalım. Y M S yapalım. Y Y M S yaptım arkadaşlar. Bu da on altı kişi çıktı. Ben buna güvenmiyorum da. Bir deneyelim arkadaşlar. Y M S et yopmail nokta com. Şöyle gelelim arkadaşlar şuraya. Y M S et yopmail nokta com arkadaşlar yapıyorum. Y M S et yopmail nokta com arkadaşlar. Y M S et yopmail nokta com. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şuradan gelip arkadaşlar şöyle buradan böyle sayfayı yeniliyorum. Sonra tekrardan şöyle yapıyorum. Ve kod geldi beş yüz on üç beş yüz doksan bir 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 arkadaşlar böyle yapıyorum. Bağlıyorum. Ee, videomuzda beş dakika olmuş bu arada. Hesap arkadaşlar bir şey oldu. Böyle olarak arkadaşlar internet e, biraz geç çekiyor. Bana da bir arkadaşlar böyle şeyler. Oo, Spike çıktı. Oo, Spike nasıl çıktı? Çıktı arkadaşlar. Spike çok güzel. Çok güzel.
Battle stations! Feel the surge!
Böyle hesap çalabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin gözünüzden bir tane daha çalacağım. Bir tane daha çalacağım. Ve ben hesabımla oynuyorum. Bak ben hesabımı da aşağı çıkmış. Sizlerle bir tane daha çalacağım arkadaşlar. Bekleyin, unuttum. Şuraya geleceğiz arkadaşlar.
Ee, gördüğünüz arkadaşlar böyle çalabilirsiniz. İsteyen alabilir bu hesabı. Şimdi başka bir şeyler sallamaya devam edelim. Y M S yaptıktan sonra arkadaşlar başka bir şey daha yapacağım. Kafamda şunu tutayım. E, T M D. T M D. T M D. Bu bunu deniyorum. T M D et yopmail nokta com. T M D. Şöyle geliyorum arkadaşlar buraya. Şöyle şuraya geldim arkadaşlar. Şöyle şuradan yeniledim sayfayı. yedi yüz yetmiş sekiz yüz seksen dokuz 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 yedi yüz yetmiş sekiz yüz seksen dokuz. Evet, ve niye sayfadan atıyorsun? yedi yüz yetmiş sekiz yüz seksen dokuz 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 yüz seksen dokuz yedi yüz yetmiş sekiz seksen dokuz. Birazcık size dediğim gibi arkadaşlar birazcık e, geç algılıyor. Söyleyeyim sizlere. Eee Aa, aa Sproutlu. Siz de çalabilirsiniz arkadaşlar. Sproutlu çıktı. Çok güzel hesaplar bunlar. Ee, siz de çalabilirsiniz. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. İki hesap çaldık bu videomuzda da. Ee, yani eğer siz de çalmak istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız böyle yapıp çalabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.